Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kitaplar hakkında konuşuyoruz. Devam etmeyeyim hayır.
Bir daha gör, bir daha gör. Ha?
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kitaplar hakkında konuşacağız. Eşimle beraber. Eşim İbrahim'le beraber mi?
Kim dersen de hayat, fark etmez.
Tamam. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kitaplar hakkında konuşacağız. Eşim İbrahim'le beraber. Normalde hep kameranın arkasında oluyordu. Bugün karşısında. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl, heyecanlı mısın?
Heyecan biraz var.
Tamam.
Yani yeni bir başlangıç, bir şeyler yapıyoruzun heyecanı aslında daha çok.
Evet, güzel o zaman bu heyecan. Kötü değil.
Hı hı, hı hı.
Süper. Benim ilk bahsetmek istediğim kitap Mark Wolyn'ın Seninle Başlamadı kitabı. Ee, şöyle şuralara bir yerlere zaten kitabı da koyarız. Ee, hı hı.
O iş bende.
Şöyle, ben bu kitabı internette görüp e, takip ettiğim bir psikoloğun önerisi üzerine merak edip okumaya başlamıştım. E, aile travmalarınızın şu an bizlerin hayatını nasıl etkilediğini, nasıl sorunlara yol açtığını e, konu edinen bir kitap. Çok ilgimi çekmişti açıkçası. Merak ettiğim, üzerine okumalar yaptığım da bir konu. Fakat kitabı birazcık e, yavan bulduğumu söyleyebilirim. İlk yüz yüz elli sayfasında çok doyurucu, çok güzel bilgiler veriyor. Hikayeler de çok sağlam, ilgi çekici. E, hatta çoğunu okumadığın halde bayağı paylaştım.
Evet.
Okumalı mısınız? Kesinlikle okumalısınız. E, en azından işte bu gen aktarımı ya işte yaşanan psikolojik problemlere bilimsel yaklaşan, işte sade bir anlatımı olan e, güzel bir kitap. Birazcık kişisel gelişim kitabı gibi diyebilirim. Çünkü şöyledir ya hani problem sende değil onda, klasik.
Hı.
Şimdi biz de mesela çözemeyince ya aileden benim ya işte aileden kalmış, aileden gelmiş. Yani suçu böyle bir başkasına atma hali de olabilir.
Yazar yabancı mıydı?
Aynen, Mark Wolynn.
İyi, Allah'tan. Şimdi şeyi düşünüyorum.
<laughs> Çok mu gömdüm?
<laughs> İlk kitap önerisi videosunun ilk kitap önerisini neredeyse önermeyecekmişsin gibi <laughs> girince sen ki üzerine çok fazla konuştuğumuz bir kitap.
<laughs> Tamam tamam. Çok çok evet.
Yani aslında e, yazara hak vermekten ziyade bence e, bir kitabı önermemiz için bizi çok düşündürmüş olması lazım. Yani hak verdim, vermedim.
Hmm.
Hatırlıyor musun? Bir kitapta öyleydi. Ben kitap boyunca yazarla kavga etmiştim.
İyi aile yoktur.
E, ama bugün onu önermiyoruz.
<laughs> Tamam, o, bir günde onu öneririz.
<laughs> Ben de hatırlıyorum adını.
Hı hı.
Böyle.
Evet, o zaman ben bu kitabı dediğim gibi kesinlikle tavsiye ediyorum. Baştan sona katıldığım ya da beni tatmin ettiği için değil, çok güzel soru işaretleri bıraktığı için aklımda. E, sonrasında aynı konu üzerine farklı okumalar yapma ihtiyacı hissettirdiği için sizlere tavsiye ediyorum bu kitabı.
Gamze en sevdiği türle başlayınca ben de en sevdiğim tür olan biyografi, biyografi üzerine üç kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum.
E, biyografi sadece bir kişinin hayatı gibi değil de hem içerisinde psikoloji oluyor. Çünkü o insanın ruh halini anlatıyor.
Hı hı.
Sonra çevresini anlatınca sosyoloji oluyor.
Hı hı.
Dönemi anlatınca tarih oluyor. Ee, galiba bu yüzden beni çok etkiliyor. Ben tarih kitaplarıyla da aram iyidir, seviyorum. Ee, ama biyolo- biyografi okumayı çok daha fazla seviyorum. Bu arada başından beri biyoloji demiyorum inşallah.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Tamam. <laughs> Bu tavsiyelerimin de ilki e, bir Yeşilçam arşivcisi olan Erhan Tuncer'in kitabı. E, ben de bunu sosyal medyadan görmüştüm. Erhan Tuncer'in hesabında görmüştüm. E, İhsan Yüce desem, İhsan Yüce, e, birçoklarının gözünün önüne bir resim gelmeyecek. E, ama oynadığı birkaç filmden bahsedeyim. E, Salako, Kibar Feyzo, Gülen Gözler, Davaro, Çiçek Abbas, Şabanoğlu Şaban, Sultan ve daha niceleri. Yani birkaç tane e, almak istedim. Yoksa çok çok uzun sürerdi. Birçok e, filmden aslında kendisini tanıyoruz. İhsan Yüce kitabın arkasında şu şekilde anlatmış. Sararmış bıyıkları, kısa boyu, tek tük kalmış dişleri ve hatları belirgin, zengin yüzüyle çoğu filmde mahallemizden ve köyümüzden tanıdığımız birilerinin perdedeki yansımasıdır diyor kendisi. Ee, ve devamlı da bir yerde şundan bahsediyor. Onu perdede gördüğümüzde dedemizi, babamızı, dertlendiğimizde çat kapı gidip sohbet edebileceğimiz bir mahalle bilgesini görmüş gibi oluruz diyor ki ben de bunu büyük babama çok benzetirim İhsan Yüce'yi. Şöyle fotoğrafını göstereyim, gözünüzde canlanacaktır. Bu kitap İhsan Yüce'nin e, biyografisi. Okuduğumda çok şaşırdım. Yani tahminimden çok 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 ötesiymiş İhsan Yüce. E, tip olarak baktığımızda bir köylü insanı ki rolleri de genelde öyledir. E, çok eğitim almamıştır. İşte hatta birazcık şark kurnazı dediğimiz insanlardandır. Para gözdür falan vesaire. Ama gerçek hayatta İhsan Yüce'nin e, resimle, heykeltıraşlıkla, tiyatroyla, edebiyatla ilgilendiğini, şiir yazdığını, biraz önce saydığım filmlerin çoğunun senaryosunun ona ait olduğunu, e, yazmasa bile, sonunda yazmasa bile, başkasının adıyla girse bile film, senaryosunun ona ait olduğunu öğrendiğimde çok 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 şaşırdım. Kendisi tam bir e, filozofmuş. Kitabın içerisinde birçok arkadaşının da bahsettiği gibi bir e, çelebiymiş. Çok beğenerek okudum. Bir e, çok sayıda, çok sayıda fotoğraflar var.
Fotoğraflar da var sanırım değil mi kitabın içinde? Ben de fotoğrafları görünce çok etkilenmiştim.
Çok sayıda, çok sayıda ünlü var.
Hı hı.
Yani e, ismini ve yüzünü daha çok bildiğimiz insanlar, e, Kemal Sunallar, Şener Şenler, Erdal Özyağcılar, Münir Özkullar, yani bunlarla ilgili de birçok yazı var. E, Bu kitabı okuyunca Türk sinemasına, Yeşilçam'a karşı bir biraz da vefa borcu ödüyormuşum gibi hissettim kendimi. O insanları e, yüz olarak tanıyoruz. Birçok filmini izledik ama isimlerini bilmiyoruz, hayatları nedir ne değildir bilmiyoruz. Ben çok severek okudum ve herkese de tavsiye ediyorum.
Evet, sen de bu kitabı okuduğun zaman da böyle epey içinden yazılar okumuştun bana da. Ben de heveslenmiştim okumak için ama henüz okumadım.
Hı hı.
Ben de bu tavsiyeyi dikkate alacağım, yakın zamanda okuyacağım. Umarım. Hep öyle diyorum ama okumuyorum <laughs> yakın zamanda. Evet, ben diğer kitabıma geçmek istiyorum. Tavsiye etmek istediğim diğer kitap Serkan Karaismailoğlu'nun Pia Mater kitabı. Bu türde okuduğum ilk roman, nöro-roman diye geçiyor bu kitabın türü. Aslında sadece bu nöro-roman kelimesi bile beni heyecanlandırıp okuma isteği uyandırmıştı. Ama ondan da öte birisi bana kitap hediye ettiğinde, kitap tavsiye ettiğinde, Gamze sen bunu okumalısın dediğinde ekstra ilgi duyuyorum o türe ve o romana, kitaba karşı. Bunu da sevgili kuzenim Nihan ablam hediye etmişti bana. Ondan da bahsetmek istiyorum. Şöyle de güzel bir notla. Sevgili Gamze, hayal gücünde keyifli bir yolculuğa çıkman, nöronlarını renkli dünyalarla buluşturman dileğiyle Nihan. Üstüne de Gamze bunu okumalı diye şöyle tatlış bir kalp yapıştırmış. Kitaba gelecek olursak çok e, sıradan bir olay örgüsüymüş gibi gözüküyor. İşte içerisinde intikam var, aşk var, e, kavuşamama falan var. Tabii şimdi ikinci kitabı çıktı, devamında ne olacak bilmiyorum. Böyle okurken ya çok fazla şey olmuştum. E, bir yandan eleştiriyorum kitabı. E hadi bir şeyler olsun artık. Kitabın çoğu, çoğu bölümü son ana kadar şöyle bitiyor aslında. İşte başına geleceklerden habersizdi. Bakalım işte onu neler bekliyordu. İşte oraya gidecekti ama aslında kendi evinde neler olduğundan bir haberdi. Yani kitap sürekli böyle bitiyor ve ben artık bir süreden sonra sıkılmaya başladım. Ne hadi olacak olan olsun artık diyordum. Ee, okumaktan da kendimi alıkoyamıyordum tabii ki. Asla böyle yarım bırakmayı düşünmedim ve çok çok kısa sürede iki günde falan bitirdim herhalde bu kitabı. Çok okutuyordu. Sonunda tabii ki yine kocaman bir soru işaretiyle bitmişti. İkinci kitabın gelmesini hevesle bekliyordum. Çıktı. Yakın zamanda umarım onu da okuyacağım. Ee, bu kitap bütün bu olaylar yaşanırken mesela karşınızda hoşlandığınız bir insanı gördüğünüzde beyninizde meydana gelen e, ne gibi şeyler meydana geliyor bundan bahsediyor. Ya da işte diliniz sürçtüğünde e, bunun sebebinin neler olabileceğini bilimsel bir yolla açıklamaya çalışıyor. En basit koku alma duyumuzun e, aslında neleri tetikleyebileceğini ya da işte yediğimiz bir yemeğin benzettiğimiz bir, birine benzettiğimiz bir insanın bizi zihnimize nelere götür, nerelere götürebileceğini bilimsel yollarla açıklamış müthiş bir kitap. Ben çok beğendim. Ne kadar okurken böyle biraz sabırsızlansam da Serkan Karaismailoğlu'nu Instagram'dan da takip ediyorum. Etmenizi de tavsiye ederim. Çok güzel, müthiş bilgiler paylaşıyor ve eğlenceli bir şekilde yapıyor bunu. Harika.
Koyayım ben de.
Öyleyse sıra yok.
Sen okumamıştın değil mi bu arada bunu? Okumayı düşünüyor musun?
Okumadım.
Yok.
Ee, yok, okumayı düşünüyorum ama uzun bir liste var. O listede sıralama zaman zaman değişiyor. Ee, okumayı istediklerimden.
Tamam.
Bir de sen bu kadar güzel anlatınca tekrardan <laughs> ilgim arttı. Biz çok sık birbirimize kitaplar anlatıyoruz.
Evet, hatta bazen okumadığım bir kitabı okumuşum sanıyorum. Oysa sen anlatmışsın mesela.
Hı hı.
Bu, bu güzel bir şey kesinlikle.
Film, film izlerken asla spoiler, o sürpriz bozan denen şeyden vermem asla.
<laughs> Asla. Ben veririm.
<laughs> Gamze verir.
Şimdi senin tavsiye edeceğin kitabın adı müthiş. Çok güzel bir adı var bu kitabın.
Evet. Evet. Adı da güzel. Gerçekten kendisi de güzel. Ayfer Tunç, bir maniniz yoksa annemler size gelecek. Şimdi ben başında <laughs> buyursun gelsinler denirdi değil mi?
Buyursunlar. <laughs> Hı hı.
Denirmiş ya da. Ama sonlarına yetiştik biz sanki.
Tabii tabii yani.
Tabii.
Hı hı.
Şimdi bu kitap e, bizim hiç yaşamadığımız, ikimizin de hiç yaşamadığı yetmişleri anlatıyor ama e, o kültürün sonlarına biraz yetiştik. O mahalle kültürünün sonlarına bizler birazcık yetiştik.
Hı hı.
Ben seksen sekizliyim, sen doksan birlisin.
doksan birde.
yetmişlerde oyunlar nasıl oynanırdı, düğünler nasıl yapılırdı, cenazeler nasıldı, çıkma nasıl teklif edilirdi, konuşma teklif ediyorlar o zamanlarda.
Hı hı.
Ee, oyunlardan bahsetmiş miydim? Yaşlıyım.
Yok.
<laughs> Oyunlar nasıl oynanırdı falan gibi.
<laughs> Yok.
Ee, o yılları anlatıyor bize. Ben hem olan bilgimi genişlettim, büyüklerimden duyduğum veya işte ucundan kıyısından yakaladıklarımı genişlettim.
Hı hı. Bol bol sorgulattın. Bu böyle miymiş gerçekten? Böyle mi oluyormuş o zamanlar? Hı hı.
Evet, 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 evet. Yani bir toplum analizi de var aslında. yetmişlerde Türkiye.
Hı hı.
Yani biyografi okuyunca, anı okuyunca böyle oluyor insan. Ee, belki tarih kitaplarından bile daha fazla şey öğreniyorsun tarihle ilgili. Çünkü daha hayatın içinde kalıyor.
Hı, tabii.
Yani tarih kitapları daha çok işte sarayları, krallıkları, savaşları falan anlatırken bunlar daha halkı anlatıyor.
Hı hı.
O yüzden ben e, çok çok keyif almıştım. O yıllarda insanlar için ney havalıymış. Mesela ufacık bir anekdot paylaşacağım. Ee, çocuk okula yazıldığında, daha ilkokula yazıldığında ileri görüşlü aileler çocuğu için telefon hattı başvurusunda bulunuyorlarmış.
Evet, çok ilginç.
Yani o sıra on on beş yılda geliyormuş. Ya bin dokuz yüz yetmiş ikide yazıldın mesela, kitaptaki e, Ayfer Hanım'ın galiba e, telefon hattı seksen yedide bağlanmış.
Hı.
on altı on yedi yıl sonra bağlanmış yani telefon hattı. E, gerçekten ben severek okudum. Sana anlattım, gittim yetmiş kuşak, yetmiş kuşağını anlattım, anneme anlattım, büyüklere sordum, böyle miydi, şöyle miydi. Onlar da unuttuklarını hatırladılar. Ee, Ya da evet dediler, daha da anılarını döktüler.
Hı hı.
E, çok severek okuduğum güzel bir kitaptı.
Güzel de sohbet açıcı bir kitap aslında, değil mi? Aile ortamında büyüklerle konuşabilmek için.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Tabii, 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 tabii.
Ben de iki kısmı paylaşmak istiyorum. Ben bu kitabı okumadım bu arada. Ama yine çokça paylaşım yaptığı için.
Sen benim okuduğum kitapları niye hiçbirini okumuyorsun? Sıkıcı kitaplar.
Sen de benimkileri okumadın diyeceğim de okudun aslında.
Çoğunu okudum ben. Hı hı.
Evet, bugün önereceklerimden birini okudum.
Birini.
Şöyle, şu ilgimi çekmişti. Bütün ilaçlar hazır değildi. Birçok ilacın eczanelerde yapılması gerekiyordu. Doktorlar reçeteye bu ilaçların tarifini yazarlardı. Bundan olsa gerek o yıllarda bazı doktorlar hastalarına bu ilaçları alın değil, reçeteyi yaptırın derlerdi. Bu kısım, evet, bu kısım ilgimi çekmişti.
Filmlerde görüyoruz aslında ama tam anlamıyoruz. Şu reçeteyi yaptırın diye uzatıyor ama.
Duyduğum bir şey değildi. Bir de şu, Nevresim büyük bir yenilik olarak girmişti hayata.
Şimdi aklımdan geçiyordu biliyor musun?
<laughs> Okumak ister misin?
Ee, bir de şey, nevresimle alakalı hala günümüzde aktif olan birisinin ismi geçecek şimdi. Lütfen yok, senin sesinden dinleyelim.
Nevresim büyük bir yenilik olarak girmişti hayata. Ümit veriyordu. Hatta Ajda Pekkan ilk ticari yatırımlarından birini piyasaya kendi adını taşıyan bir nevresim çıkararak yapmıştı. Büyük bir reklam kampanyasıyla tanıtılan, çok da şık olan Ajda Pekkan marka nevresim takımları hiç tutmadı. Reklamcılar bunu araştırdılar, üzerine tez yazmaya kalkanlar bile oldu. Varılan sonuç çok akla yatkındı. Bu konuyu araştıranlara göre kadınlar koca, kocalarının Ajda Pekkan adını taşıyan çarşaflarda yatmalarını, <laughs> rüyalarında Ajda Pekkan'ı görerek Ajda, Ajda diye sayıklamalarını istemiyorlardı. Oysa Eros çamaşırları kadınların bu yönünü gıdıklayan bir reklam sloganı üretmiş ve yıllarca başarıyla kullanmıştı. Kıskanç bayanlar, eşinize Eros giydirmeyin. Kadınlar bu slogandaki şakacı tutumu benimsedikleri halde televizyon reklamlarında Ajda Pekkan'ın şuh gözlerle göründüğü nevresimlere itibar etmemişler. Çok ilginç yani, bunu kırk yıl düşünsem böyle bir bilgiye herhalde varamam kendi kendime.
Hı hı hı.
Müthiş bir kitap. Ben de çok e, heyecanlanıyorum bunu okumak için. Var mı kitapla ilgili son sözlerin?
Ee, bakayım hemen. Şöyle bir şey not almışım ben de. iki bin on dokuz Şubat'ta okumuşum bunu. Ee, kitaptan işte not almayı seviyorum. Uğur doğduğunda bu kitabı okuyordum demişim.
Hmm, hatırlıyorum o anı.
Ee, beş Şubat iki bin on dokuz doğumlu yeğenim.
Hı hı. Evet, benim son olarak tavsiye etmek istediğim kitap Süper İyi Günler. Christopher Bone'un Sıra Dışı Hayatı diye de geçiyor kitap. Sanırım yine bu kitabı okuyalı epey bir zaman oldu. İlk okuduğum andan beri herkese tavsiye ettiğim bir kitap. Yani her önüme gelene, her sorana tavsiye ediyorum ısrarla. Hatta biz o zamanlar seninle mektup arkadaşıydık. Kitap önerisini de istemiştin.
Tabii. Bu kitaptan bizde iki tane var. Çünkü sen önermiştin, ben almıştım.
Evet. Hı hı.
Bu hangimizinki acaba?
Bu benimki galiba.
Şuradan bakayım. <laughs> Evet, seninki.
<coughs> Bu benimki. Çok bir şey yok çünkü bunda. <laughs> Ee, otizmli bir çocuğun hayatı nasıl gördüğüyle e, alakalı. Tamamıyla onun ağzından, onun gözünden aktarılmış bir dünya. E, çok akıcı ve bazen öyle şeylere takılıyor ki Christoph, Christopher. E, böyle güldüğümü hatırlıyorum kitabı okurken. Çok böyle içeriğinden bahsetmeden beni çok heyecanlandıran bir kısım var. Onu anlatmak istiyorum. Sanırım kayboluyordu Christopher.
Babasından kaçıyordu, korkuyordu.
Kaçıyordu ve kayboluyordu daha sonrasında. Ben o kadar çok korkmuştum ki yolu bulamayacak diye, dönemeyecek ya da onu bulamayacaklar diye. Okurken gerçekten böyle gerildiğimi hissediyorum. Hızlı hızlı sayfalar okuyorum. Hani bulundu mu, ne oldu?
Yazar çok güzel beynine sokuyor çünkü seni.
Evet, müthiş empati yapıyorsunuz karakterle. Ben yani şu an böyle kapıdan girse çıksa böyle gelse karşımıza Christopher hiç yadırgamam ben bir otizmli.
Disleksi miydi? Otizmdi, doğru.
Hiç böyle hani bir kitap karakteriymiş falan demem asla. O kadar gerçek, o kadar böyle ete kemiğe bürünmüştü benim için okurken. Epey bir zaman geçti ben bu kitabı okuyalı ama hala çok net her ayrıntısını hatırlıyorum. E, ve sizlere de e, tavsiye ediyorum. Herkesin okuyabileceği bir kitap. Özel bir ilgi alanına bence hitap etmiyor yani. Hani herkesin okumasını tavsiye ettiğim bir kitap.
Yani sadece psikoloji değil, hiç psikoloji gözüyle bakmasam bile roman olarak da çok güzel.
Değil, aynen. Evet, hatta şöyle beşinci altıncı sınıfa giden çocuklarınıza bile okutabilirsiniz bence. Ee, onların da hayata bakış açısını değiştireceğine inanıyorum bu kitabın.
Hele ki sınıflarında dezavantajlı sınıf arkadaşları vardır veya çevrelerinde, akrabalarında.
Hı hı hı. Evet.
Orhan Bursalı, Aziz Sancar ve Nobel'in Öyküsü. Ee, Aziz Sancar'a tabii hepimiz saygı duyuyoruz. Hem bilim adamı kimliğiyle, hem dünyaya bakışıyla, hem e, kültürünü kaybetmemesiyle. Yani bu topraklardan çıkmış ve bize benzeyen bir insan.
Hı hı.
Öğrenimini köyde başlatıyor. Liseyi, üniversiteyi, bunların tamamını Türkiye'de okuyor. Daha sonra yüksek lisans, doktora ve devamı için e, yurt dışına gidiyor.
Hı hı. Neredeydi bu arada? Urfa mı?
Mardin, Mardinli.
Mardin. Hı hı.
Mardin'in bir köyünden çıkıyor. O, o süreçte de ailesinin çok kardeşli, on on bir kardeşli galiba. Ben de bu kitabı okuyalı iki üç yıl oldu. iki bin on sekizde okumuşum. Ee, <clears throat> birçok kardeşten, ufaklarından bir tanesi olması lazım. Ailesinin okuması için verdiği desteği, ilkokul öğretmeninden tut da işte üniversiteye kadar bütün hocalarının kendisine ne kadar yardımcı olduğu, ne kadar donanımlı insanlar olduğundan bahsediyor.
Hı hı.
Ee, gerçekten bu toprakların insanına umut veriyor ve kitabın tamamında da şunu görüyorsun.
Kesinlikle.
Azim, çok çalışmak.
Hı hı.
Yani ne zeka, ne şans, e, bunlar değil, çok çalışmanın ürünü. Ve bizim dünya akademik çevrelerinde e, Türkiye olarak çok fazla etkinliğimiz olmadığı için önünü kapatmak isteyen, önüne set çekmek isteyenleri de anlatıyor.
Hmm.
Yabancı kaynaklardan. Mesela makale gönderiyor, makaleleri yayınlanmıyor. Ya da o makale gönderdiğinde onun makalesi bekletiliyor. E, benzer konuda makaleye çalışan birisi varsa hadi çabuk Aziz gönderdi, seninkini yayınlayalım önce gibi.
Onlar. Hmm.
E, önüne set çekilmeye çalışılıyor. Öğrencilerime de sıkça önerdiğim kitaplardan bir tanesi. Gerçekten e, on altı yaşıma, on beş yaşıma gelsem tekrar okursam. Çünkü şunu hayal ediyorum. Bunu bir lisenin başındaki bir öğrenci okuduğunda ne kadar heyecanlanabilir? Kendisi için, ülkesi için, dünya için, bilim için e, neler başarabileceğini düşünür.
Hmm.
Bunun hayalini kuruyorum ve çok heyecanlandırıyor bu beni. E, o yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Aziz Sancar hakkında yazılmış e, en ayrıntılı, en doğru, en güzel e, biyografik kitaplardan bir tanesi.
Çok güzel. Benim de bu kitaptan aklımda kalan, daha doğrusu sen anlatmışsındır büyük ihtimalle.
Belki de sen okudun, tam emin değilim. Bunu konuştuk ama.
Ben de okuyup okumadığımdan emin değilim.
Hı hı.
Ee, bir de biraz magazinsel bir haber de olabilir. Doğru mu bilmiyorum. Aziz Sancar Nobel ödülünü alıp eve geldikten sonra.
Şimdi bu, bu kitapta geçmiyor. Sonra okuyacaklar, bulamayacaklar.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bahsettiği kısım. Çünkü ben de sonuna düşmüşüm.
Hmm.
Ee, ben gazetede okum. Yok, kendisinin bir röportajında okumuştum. Kitapta yok burası. O zaman okuyayım.
Tamam.
Okumayacaktım. Ee, Orhan Bursalı'nın bahsetmediği bir anekdot. Kitaplara not almayı seviyoruz dedim ya. Geleceğe kalsın. Bizden sonra okursa çocuklarımız okusun.
Evet.
Veya bir sahafta birisi aldık, aldığında okusun e, kitabı okurken diye e, bir anekdot paylaşmışım. Orhan Bursalı değinmemiş buna, kitabın yazarı. Nobel dönüşü evdeki çöpleri çıkartması gerektiğini unutan Sancar'a eşi, Nobel almış olabilirsin ama çöpleri çıkartmak hala senin görevin demiştir. Üzerine düşünülesi güzel bir anı şeklinde notunu almışım.
Evet. Benim de bu aklımda kalmış. Evet, kitaplar bitti. Ee, bundan sonra ayda bir, ayın her ayın son haftasında böyle okuduğumuz kitapları daha çok tabii şimdi ilk videomuz olduğu için birazcık eskilerden başladık. Hatta bayağı eskilerden başlayacaktık da sonradan vazgeçtik. Çocuk kitaplarımızdan mı başlasak diye düşünmüştük. Niye vazgeçtik ya biz ondan?
Bir ara ben annemin evdeki cinellerimi çıkartayım.
<laughs> Bayağı hazırlık yaptık yani bu video için.
Ee, <laughs> buna kadar gittim. Ee, ama hakikaten yani orada söylediğim espri değil.
<laughs>
Favori Cinali kitabım. Hadi dört olsun. Üçlü dört olsun. Sen dörtte dördüncüyü söyledin ya.
Ne?
Şey, iyi aile yoktur mu söyledin sen? Heh, ben de dört yapıyorum.
<laughs>
Patron çıldırdı. <laughs> Ee, en sevdiğim Cinali kitabı Cinali'nin Atı'dır.
Çak.
Buradan herkese de tavsiye ediyorum.
Şöyle bu arada Cinali demişken <laughs> bir anda videonun şeyi düşecek.
Ee, ben Cin Ali serisini tabii ben de okudum. Okumayı yeni çözdüğümde. Daha sonra yıllar sonra D N R'da bunun setini gördüm. Heyecanlandım, alayım dedim. Çocuklara kalsın ileride. Tabii o zaman evlilik falan düşüncelerinde değilim. Öğrenciyim hala. Alayım dedim. İleride çocuklarıma okuturum. Daha sonra işte mektup arkadaşımla evlenince ben bir baktım. Hava atıyorum. Benim Cin Ali serim var işte falan diye söylerken bende orijinalleri var dedi kendisi.
Yani benim okuduğum, evet.
Evet yani o eski.
Eski, doksanlardan kalma.
Evet. Bir kere daha
Ben biraz eskiciyim. Daha sonra başka koleksiyonlarımdan da bahsederim.
<laughs> evet. Öyle. Özetle kitap okumayı seviyoruz. Paylaşmayı daha çok seviyoruz. Hem birbirimizle hem başkalarıyla.
Bilgiyi paylaşmayı seviyoruz aslında. Kitabı verince gelmiyor.
<laughs> Evet, buradan da kitap, <laughs> kitap verip de henüz geri alamadığınız Almanya'daki dayıma.
Evet. Korona falan diye bahane edenler var.
<laughs>
Öğrencilerden var.
Yani şöyle okuduysanız, evet eğer okuduysanız uygun bir zamanda iade ederseniz çok seviniriz ki biz de başkalarına verelim, paylaşmaya devam edelim.
Tek tek isim vermek istemiyoruz. Bizi duyuyorsanız
Asla hani bu yok, ben veririm, sen de verirsin.
ben daha da vermem. Hadi bakalım.
Kapatamıyoruz videoyu. Buraları kırpacağız.
Yapacağız bir şeyler.
Tamamdır. Bugünlük bu kadar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Biz çok keyif aldık.
Hı hı.
Aldın mı sen? Ben aldım çünkü.
Aldım.
Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Kitapları tavsiyemiz üzerine eğer okuyup beğenir ya da beğenmezseniz bize yazarsanız bir şekilde yorum olarak, mail olarak hiç fark etmez. Çok seviniriz. E, ulaşıp geri bildirim almak keyifli.
Ya da akıllarına gelir. Bak şunu sevmişsin, şunu da mutlaka okuyun diyenler olacaktır.
Hı hı.
Çok memnun oluruz.
Evet, belki siz içine not düşersiniz. Bunu Gamze ve İbrahim'in tavsiyesi üzerine bu kitabı aldım falan diye.
Ne kadar güzel.
Hı hı. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Başlayabiliriz.
Başlayalım. Tamam.
Hoş geldin.
Görüşmek üzere. Evet.
İyi sen. Kitaba gelecek olursak aslında bir çok klasik <laughs> klasik mi? <laughs> Çok güzel gidiyordu.
Kitaba gelirsek.
Evet, çünkü her bölümün sonu şöyle bitiyor. Rastgele bir kitaba bir bölümünü açayım mesela. Mutlaka öyle bitmiştir. Bitmemiş. <laughs> Şöyle mesela
E, çünkü ilk kez çünkü ilk kez bir insanın yaşama nedeni olduğunu öğrenmişti ve böyle bir durumda ne yapılır hiçbir fikri yoktu. Ya da işte bundan sonra
başına geleceklerden bu olmadı bu arada, gene olmadı.
Örnek yine tutmadı. <laughs>
Yani kendinize çok iyi bakın. Okumaya devam edin. Çok saçma oldu sonu. Baştan.
Görüşmek üzere.
Her bölümün sonunda olduğu gibi. <laughs> Bye bye. <laughs> Kahveni içtin mi?